Merhaba arkadaşlar, WebDangler Akademi için hazırlanan Pinia eğitim serisinin 3. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde store üzerinde kayıtlı tutulan bir state'e erişmeyi deniyor olacağız. Önceki dersimizde oluşturduğumuz bu store ve state'i şimdi app view'imizin içerisinde çekmeye çalışalım arkadaşlar. Esasında hatırlıyorsanız bu datayı export etmiştik. Use Dairy Store diye. Şimdi bunu burada import ediyor olacağız ki kullanabilelim. Bu arada burada bu datayı her zaman import etmek zorundasınız. Kullanmak istediğiniz bileşende hangisi ise artık. Use Dairy Store diye yazdığım from dosyamızı yazıyoruz arkadaşlar. Stores, bunun içerisindeki Dairy Store. Evet, bunu bir de hatırlıyorsanız arkadaşlar bu taraflarda ekstra bir şeyler daha yapmamız gerekiyordu buradaki verileri kullanmak için. Sadece import etmek yetmiyordu. Composition API'nin bir bize verdiği metot var arkadaşlar. Burada lifecycle hook'lara ek olarak setup diye bir metot veriyor. Bu metodun içerisinde biz Composition API içerisinde tanımlamak istediğimiz öğeleri tanımlayabiliyoruz. Burada şimdi ben bu dışarıdaki import ettiğim dairy store'umu buraya tanımlıyorum. Bir değişken olarak arkadaşlar. Constant diyorum. Mesela bunun adı diyelim ki günlük olsun. Günlük store'u. Store olduğunu anlamak için günlük store diyorum buraya. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Kullanılması gereken metodun adını yazıyoruz. Buradaki bu import ettiğimiz metodu buraya koyuyoruz. Şimdi bu metodumuzu bunu yaptığımız anda arkadaşlar bu metodun içinde ne var ne yoksa otomatik buradaki günlük store'un içerisine tanımlanıyor ve burada artık bu kullanılabilir bir hale geliyor. State'imi ise arkadaşlar içeride tanımladığım store'umun içerisindeki şu Dairy Store'un içerisindeki state'e erişmek için ise buradaki zaten store'u kullanmak zorundayım. Altında şu return yapıp arkadaşlar bu store'umuzu bir dışarıya bir çıkartalım. Şurada. Yalnız bunu bir obje içinde şöyle şu şekilde çıkartıyorum arkadaşlar. Günlük store diye. Evet. Şimdi bu taraf tamam. Bir deneyelim. Mesela name Trabzonspor burada yazmıştık bir tane state için. Şu mesela burada ona erişelim. Nasıl erişeceğiz? Bütün store şuradaki günlük store bizim bütün değişkenlerimizin hepsini tuttuğu için buradaki state'lerimizin hepsini buna da hakim. O yüzden burada yapmam gereken tek şey bunun ismini belirtmem. Mesela kişisel günlüğüm yerine şimdi burada günlük store'un içerisindeki name diyorum arkadaşlar. Bakın Trabzonspor'u aldım. Çalıştığını gördük. Şimdi buradaki değişkeni eski haline getirelim arkadaşlar. Çünkü bu geçici bir değişkende bunu kullanmayacağız. Şurada da name kısmını bir silelim.
Evet, artık sadece daily diye bir state'imiz var. Buradaki state'i kullanabilmek için arkadaşlar, isterseniz bir HTML öğesi oluşturalım. Bu HTML'in içerisinde gerekli değişiklikleri yaparak ilerleyelim. Önce ben bir main tag oluşturuyorum. Container açıyorum hemen ardından. Sonra bu container'ın içerisinde bir tane atıyorum günlük listesi diye bir değişken, bir class oluşturdum. Bu class'ın içerisinde artık bir kutu oluşturalım. Bu kutumuz her bir öğe olsun. Yani şu günlük listesi bizim günlüklerimizi listelesin. Box'ın içerisinde iki tane değişken, iki tane divim olsun arkadaşlar. Birinci divimizin içerisinde P tagi ile bugün hava bulutlu yazsın. İkinci şuradaki altına hemen bir tane de small ekleyeyim arkadaşlar. Şuraya date class'ıyla. Orada da bugünün tarihi yazsın 2023 diye. Bir tane daha div ekliyorum. Onda da arkadaşlar ikonlarım yer alacak. İkonlarımdan kastım silme ve favori ekleme ikonları. Ben hatırlıyorsanız dersin başında size gösterirken burada ikonları kullanacağız diye bir material ikon seti yüklemiştik. Index HTML'in içerisinde burada görüyorsunuz. Bunu yine dersimizin altındaki linkte buluyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada geri dönüyorum. Nasıl kullanacağız o materyal ikonu? Material yazıyoruz. Icons yazıyoruz. İkonun adını yazıyoruz arkadaşlar. Favorite diye. İkinci ikonum ise burada aynısını yazacağım. Sadece şuraya delete yazacağım. Şunu bir görelim arkadaşlar. Süper. Sayfada görünüyor. Biraz karman çorman görünüyor ama o kadar önemli değil. Ben buradaki style'ı tek tek yazıp size anlatmak yerine hazır repodan çekip buraya copy paste yapıp üstünden geçiyor olacağım. Siz de repodan alıp copy paste yapabilirsiniz veya ben anlatırken yazabilirsiniz ama çok da CSS dersi olmadığı için detaylarına girmeyeceğim diye söyleyeyim. Burada arkadaşlar yaptığımız şey main'i bir kere içerisindeki öğelerini ortalattırdık. Maksimum bir width verdik içerisindeki konteynere ki 720'nin dışına taşmasın, hizalı bir şekilde dursun. İçeride yazan şu bugün hava bulutlu metnini bakın şurada sola hizaladık. Hemen altında bir renk ekledik buradaki small color'a. Şurada tarih olan kısma. Sonra box tarafının, yani bu kutumuzun biraz altına gölge ekledik. Biraz sağdan soldan boşluk, içten boşluk verdik gibi bazı olaylar yaptık. İçerideki öğeleri de sağ ve sola şekliyle hizalattık. Burada ikonlarımız var gördüğünüz üzere. İkonlarımızın içerisinde şurada box, burada controls, icons dedim. Controls'u şimdi kullanmadım. Onu burada silebilirim. Direkt doğrudan ikonlara rengimi versin. Şimdi dosyama geri dönüyorum arkadaşlar. AppVue dosyamda burada artık bir tane öğem var. Burada bir tane daha olsaydı mesela alt alta bu şekilde ikinci bir kutu olarak gözükecekti. Artık benim biliyorum ki buradaki Daily Store'un içinde iki tane gördüğünüz üzere günlük kaydım var. Bu iki tane günlük kaydım bir şekilde burada listelenmesini istiyorum. Bunu yapabilmek için kullanacağım öğe hatırlıyorsanız v-for'du arkadaşlar.
V-for diyorum. Yapmam gereken tek şey şuradaki günlük store'umun içerisindeki state'imi çekmek. Bakın burada zaten şey belli. Günlük store'umun içerisinde bu var. Buradaki state'imi de onun yanına yazdığımda bu iş okeydir. Önce buraya tekil bir değişken uyduralım. Günlük diyelim mesela. Günlük in günlük store'un içerisindeki değeri. Değil mi? Yanlış yazmadık. Evet, burası değeri. Değeri store'un içerisindeki değeri. Değeri store'u biz değişken olarak günlük store diye tanımladık burada. O yüzden günlük store yazdım. Dolayısıyla şimdi içeride kaç tane elemanım varsa o kadar dönüyor olacak. Benim buradaki değeri store'un içinde iki tane eleman var. O yüzden iki kere dönüyor olacak. Evet, döndü gördünüz. Şimdi şuradakini arkadaşlar ben ayrı bir komponent olarak yapmak istiyorum. Burada kalabalık oluşturmasın diye. Hemen şuraya bir new file diyelim. Buraya günlük details diyelim. Vue. Buraya hemen hatırlıyorsanız Visual Studio Code'da kullandığımız özel bir araç olan Snippet aracılığıyla şu şekilde bir vbase yazarak doğrudan template'imi alıyorum. Şunu şuraya hizalayayım. Ne yapacağız arkadaşlar? Aslında yapacağım şey çok kolay. Şunu alacağız. Aynen template'in içine şuradaki divleri siliyorum. Doğrudan buraya copy paste yapacağım. Hizalamalarım bozuldu. Şunları şöyle yapayım. Evet. Şimdi burada yine bakın iki tane listeliyor ama sayfayı yeniliyorum. Bakın burada şu anda OEM'i kaydetmedim. Kaydettim. Gitti. Buradaki OEM şu anda uçtu. Evet. Burada onu gösterebilmek için ne yapmak lazım arkadaşlar? Gördüğünüz bu bir komponent ve bunu import etmemiz gerekiyor. Import diyorum. Komponentimize bir isim verelim. Günlük details diyelim. From components içindeki günlük details Vue'den. Hemen burada export default'ta arkadaşlar components objemin içerisine bu çağırdığım komponenti ekliyorum. Bir HTML tag'i oluşturalım. Mesela günlük details olsun HTML tag'im. İki nokta üst üste günlük details değişkenimi, yani şunu buna atamış olayım. Şimdi şu artık bunu HTML tag'i olarak burada çağırabilirim. Şöyle enter diyorum. Süper. Kaydet dedim. Bakın arkadaşlar, ikisi birden geri geldi. Ama tabii ki içindekiler varsayılan yazılar. Onlar şu anda buraya akmıyor. Sebebi ne? Çünkü göndermedim. Biz nasıl gönderiyorduk buradakileri hatırlarsanız? Mesela şimdi göndermem gereken şey aslında günlük. Çünkü her seferinde dönüp bana gelen şey günlük. Birinci günlük, ikinci günlük, üçüncü günlük diye böyle sırayla gidiyor. Buraya onu göndermem lazım. O yüzden burada bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. V-bind ile yapıyorum bunu ama isterseniz direkt doğrudan iki noktada kullanabilirsiniz. Bu da v-bind demek. İki nokta, değişkenimizin adı günlük olsun.
Eşittir diyorum. Tırnak içinde günlük diyorum. Ne yapıyorum? Bu bir prop olacak. İçeride tanımlamam gerekiyor bu komponentin içinde. Bu komponentin prop'una şurada aldığım değişkeni gönderdim. Aslında işimiz o. Şimdi gidiyorum, öbür tarafta bir prop tanımlıyorum. Props diyoruz arkadaşlar. Şurada. Bu hatırlıyorsanız bir array'di. Buraya gönderdiğim değişkenin adını yazıyorum. Günlük gönderiyordum. Buraya günlük parametremi ekledim. Günlüğü burada aldıktan sonra işim kolaylaştı. Çünkü artık bu buranın bir parçası ve burada kullanılabilir. Mesela şurası title, şuradaki title dediğim aslında içerik. Orayı değiştireceğiz diyelim ki hemen. Burada arkadaşlar günlüğün içerisindeki neydi arkadaşlar, günün içerisindeki o şu. Değil mi? Burada bugün hava yazan diary. Onu hemen alıyorum. Günün içerisindeki diary diyorum. Bakın, buraya koyduğumda birinci başka, ikinci başka oldu. Şimdi tarihlerini de alalım arkadaşlar. Benzer şekilde şunu da koyuyorum. Evet. Günlük nokta date diyorum. Tarihleri de aldı. Bakın, birisi 11.06, diğeri 11 10.06 diye geçiyor. Şurada zaten belli. Bir de şurada is false'lar var. Onları da buraya işlememiz gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.